Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar dünya tablosunda yüz altıncı sıradayız ve yedi bin altı yüzün üstünde oynuyoruz. Bugün kupa kasacağız. üç tane maç yapıp sonrasında videoyu bitireceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. İlk maçtan da Morten gelmez ya. Biliyorsunuz biz Türkler olarak bir turnuvaya hak kazandık ve S K Gaming ile Morten'in takımıyla maç yaptık, onları yendik. <laughs> Bu yüzden şu an küreselde bir espri dönüyor. SeeOk büyüktür Morten diye göstereceğim maçtan sonra. Bu arada Morten'den iyi olduğumu iddia etmiyorum, öyle bir şey yok. Kraliyet devi oynuyor Morten. Biraz fazla defans yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Full defans, sonra golemi basarız. Şu an golem oynuyorum. Özelliği basalım. Sadece vakit geçirmeye çalışıyorum şu anda. Biz çarpı ikide saldıracağımız için olabildiğince vakit geçirmem lazım. Kraliyet devi basacak mı? Yani ben böyle sonsuza kadar oynayabilirim, sıkıntı yok. Kraliyet devini basması lazım uygun bir yerde. Şu an beni mezarlık zannediyor bu arada. Ona göre oynuyor. Avcı atmasını bekliyorum. Güzel. Yıldırım'ı hiç beklemiyordu. Bir tane vurdu, keşke vurmasaydı. Ama yapacak bir şey yok. Bazen hasar almak zorundayız. Tamam, en azından beş yüz hasar alarak çarpı ikiyi kapatmış olduk. Bekliyorum ben çarpı ikiyi hala. Golem attığım anda bana saldırabilir. Bu arada karşı tarafın da ne yapması gerektiğini biliyorum. Ben golem attığımda avcı atması lazım arkadan. Bazen rakibin destesini bilmek de fayda sağlıyor böyle. Gene iskelet kralla bloke ettik. Gene bir taktik söyleyeyim. Ee, Kraliyet devi oynarken rakibin yakın menzil kartı yoksa hayalet kraliyet devi basabiliyorsunuz köpten. Hala bekliyorum ya. Maçın başından beri amacım golem atmak. Hiç atamadım. Morten de çok tecrübeli, hata yapmıyor. Tamam, güzel savunma ama burada golemi basmayacağım. Ben biraz defansif kullanmayı seviyorum golemi. Atılır mı diyeceğim. Atılmaz herhalde. Yok, yavru ejder bırakalım. Baksanıza döndürüyor desteği. Evet, kraliyete basmak için. Hadi savunalım artık, çıkalım hata. Çok kötü yıldırım. Vakti geldi. Golemin vakti geldi artık. Kaç x kârdayım bilmiyorum, saymadım bile. Nasıl baskı yapıyor baksanıza.
Kaçırdı balıkçı. E kazandık galiba. Ya Morten'de olsanız iyi oyundu. Morten'de olsanız hata yapıyorsunuz demek. Morten'in eli ısınmadı herhalde. Ya yayında bazen ben de kötü oynuyorum, beni linçliyorlar. Oo, kırk kupa aldık, çok iyi. Şimdi size o bahsettiğim klanı göstereceğim. Bulabilirsem göstereceğim. Amaçları bu arada mizah yapmak. Ciddi olduklarını düşünmüyorum. Biz kaçıncıyız ona bakalım. Dünyada yüz altıncıydık. seksen dokuzuncu olmuşuz kırk kupa kazanıp. Evet, bahsettiğim şaka bu. Bunun gibi birkaç tane oyuncu var. Böyle klan ismi seeok Büyük Morten yapmış. Evet, karşımızda Dams diye birisi var. Bu arada şu hatırlatmayı yapayım. Forma çekilişimiz devam ediyor. Haftaya açıklayacağım. Tek yapmanız gereken Instagram'dan beni takip etmek ve kanala abone olmak. Rastgele seçeceğim Instagram'dan. Ve Instagram'da açıklamada. Bu arada hızlı bir deste oynuyor rakip. Biz de hızlı deste oynuyoruz. Güzel bir savaş dönebilir. Evet, Logbait oynuyor. Şimdi bu eşleşme nasıl oynanır? Fıçıdan, prensesten falan hasar almamaya çalışacağız. Sonrasında ters taraftan arkadan kraliyet deviyle çıkacağız. Neden ters taraftan? Çünkü roketi var. Şöyle iskeletle idare edelim. Bu adam dartlı oynuyormuş. Güçlü madenci oynayan kaldı mı ya? E özelliği niye bastı acaba? Maçı mı bıraktı? Gerçekten mi? İlginç. Küreselde böyle şeylere fazla rastlamıyoruz biz aslında. Neyse doğrudan ben üç taç almaya çalışayım. <laughs> Geri döndü. O kadar da plan yapmıştık nasıl oynayacağız falan diye adam direkt maçı bıraktı. Bu arada Logbait'e de bir güçsüzleştirme geliyor. Çok yakında. Arkadaşlar ben en iyisi burayı kırpayım. Diğer maça direkt geçin siz. Hiç bekletmeyeyim yani. Bundan sonra kazandık zaten. Full savunurum ben. Evet, yirmi sekiz kupamızı aldık ve dünyada kaçıncıyız bakalım. Bir maç golemle bir maç kraliyet deviyle güzel kazandık. Dünyada altmış sekizinciyiz. Son maçımıza geçelim videodaki. Kodigo geldi. Bayağıdır gelmiyordu ya. Ben Kodigo'yu seviyorum arkadaşlar. Bol şans dedim. Bu maçta da gördüğünüz gibi havanla oynayacağız. Şöyle madenciyle vurmaya başlayalım yavaştan.
Kodigo yine hızlı bir destek kullanıyor. Böyle kartlarımı elimden çıkartmaktan da korkuyorum bir yandan. Tamam. Kodigo kraliyet devi oynuyor. Bizim için zor bir maç olacak. Rakibin yıldırımı var kraliçemiz için. Madenci yeterli olmayacak. Şöyle köprüden bastım. Yıldırma iksiri yetmeyecek diye bastım bu arada. Güzel avcı attı. Madenci atacağım. Keşke ateş ruhu yerine buz ruhumuz olsaydı. Oh güzel, hiç vurmadı. Gene savunmaya devam. Böyle full savunacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Valkür'ümü çıkartmamaya çalışıyorum. Hayalet için saklıyorum. Köprüden kraliçe basacağım. Erkenden avcı atıcı açayım. Ben de erkenden özellik basacağım. Evet, bundan bahsediyorum. Artık tekrar edeydi her hamleyi. Güzel. Kraliyetlerin canı bayağı azaldı. Böyle devam arkadaşlar. Şu an öndeyiz. Hiç vuramadı kulemize. Köprü ateş ruhu da bıraktım. Birazcık iksir kârı var sanki. Bir tane vurdu, neyse sıkıntı yok. Havan da basamıyorum. <laughs> Defansa devam artık. Kraliyete basabilir. Erkenden kraliçe atıyorum. <laughs> Eyvah, şarjım bitiyor. Güzel, zehiri de atıyorum. Bayağı hasar vuracağız şimdi. Tekrardan öne geçtik. Ama iksir kârında Kodigo. <laughs> Zor bir defans bizi bekliyor. Güzel kraliçe attım. Hemen özellik. Of, kraliçe ne yaptı öyle. Hadi iki dakikamız var. Devam bu şekilde. Hiç valkür atmıyorum. Bravo bir kraliçe. Gene hasar yemedik.
Tersten basabilir. Hadi be, çok vurdu. Gene kapatmamız lazım farkı. Çarpı üçe giriyoruz. Vur madenci. Artık zehirle kapatmak zorundayız. Havanı uzattım yıldırım atamasın diye. Şöyle zehir tomruk. Gene öndeyiz. Tahmini bir kraliçe attım. Maske devam. Hadi yirmi saniye. Çok vurdu o. Yok, kaybettik. Hadi madenci vurun. Yok ya, tebrik ederim Kodigo'yu. Yapacak bir şey yok. Hep kazanacağız diye bir şey yok. Bence çok güzel oynadık. Buz ruhumuz olsaydı kazanırdık. Ben iyi oynadığımızı da düşünüyorum açıkçası. Kodigo da benim videomda yendi. Seve seve koyarım. Evet, şu an dünyada evet ilk yüzdeyiz, doksanıncıyız. Ve video sonuna geldik. Videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.